Mensuplarına bu konuyla ilgili ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Eyvallah. İroni anlaşılmış mıdır? Bizler Kültür Radyo Televizyon bünyesinde çalışan basın emekçileriyiz. Bu açıklamayı çalıştığımız televizyon kanalında yaşanan çalışan hukukunu, iş barışını ve basın meslek ilkelerini hiçe sayan ve bizleri maddi manevi büyük hak kayıplarına uğratan süreci kamuoyuyla paylaşmak adına hazırladık. Şu an yaşadığımız kriz temelde bir ödeme krizi olmakla beraber salt bir ödeme krizi değildir. Gelinen noktanın kamuoyu tarafından daha iyi anlaşılabilmesi ve tahlil edebilmesi adına kanalın el değiştirmesiyle başlayan ve bugüne kadar gelen sürece değinmemiz şart. 2023 yılı sonbaharında Kültür Radyo Televizyon Anonim Şirketi el değiştirmiş ve şimdiki sahibi Fırat Bozfırat tarafından satın alınmıştır. Kanal bu el değiştirmeden bugüne kadar ne kadro istikrarı, benim sayabildiğim 3 genel müdür, 3 genel yayın yönetmeni, sayısını bilmediğim kadar da haber müdürü ve koordinatörü değişmiştir. Şu an bir genel müdür ve genel yayın yönetmeni de yoktur. Ne kadro istikrarı, ne yayın politikası istikrarı, ne de huzurlu bir çalışma ortamı yakalayamayan bir kanal olarak bugüne kadar varlığını sürdürdü. Gazeteciliğin temel dinamiklerinden biri olan en basit editoryal tartışmaların dahi yapılamadığı, düşük ücret politikalarının bilinçli şekilde dayatıldığı ve çalışanların değersizleştirildiği KRT, çalışanlarına karşı teminat altına alınan hiçbir sorumluluğunu tam ve zamanında yerine getirmemektedir. Bütün bunlara rağmen son ödeme krizi de 67 günü bulmasına rağmen çalışanlar kendi sorumluluklarında olan hiçbir işi aksatmamışlardır. Ne haber merkezi, ne sosyal medya ekibi, ne programlar ekibi, ne reji, ne ulaştırma. Hiçbir iş aksamadan iyi niyetle devam etmiş ve bugüne kadar gelmiştir. Kanal çalışanlarının hesaplarına en son 28 Mart'ta maaş girişi olmuştur. Bugün 5 Haziran, yarın bayram yanlış hatırlamıyorsam. Tam 3 adet yemek parası alacakları birikmiş çalışanların ve son olarak yemek kartları içindeki bakiyelerle birlikte bloke olmuştur. Bilirsiniz Ramazan inançlı olsun, inançsız olsun insanlar için kutsaldır bu ülkede ama Ramazan ayı boyunca da yemek kartlarına herhangi bir ücret yatırılmamış. İnsanlar Ramazan'da da yemek ücretlerini tahsil edememişlerdir. Bu ödeme ve muhatap alınmama krizi içerisinde hiçbir kusuru olmadan küçülme adı altında kanalla ilişkisi kesilen çalışma arkadaşlarımızın hiçbir hak edişleri, tazminatları değil sadece, maaşları da taraflarına ödenmemiş. Çalışanların uzlaşma talepleri de kanal yönetimi tarafından reddedilmiştir.
Bu sürdürülemez durumun düzeltilmesi adına ilgili yöneticiler vasıtasıyla kanal patronu Fırat Bozfırat ile görüşme talep edilmiş. Ancak dün geceye kadar bu talepler karşılanmamıştır. Gazetecilik, habercilik herhangi bir iş değildir. Her iş kendi içinde kendine göre kutsaldır. Ama gazetecilik entelektüel kapasite, politik birikim ve kamu yararı bilinciyle yapılması gereken özel bir iştir. Neredeyse her hemen her gün ülkenin gündemi olan yoksulluk haberi yapan KRT emekçileri kendi haklarını savunmaktan aciz hale düşürülmüş ve güvencesiz bırakılmışlardır.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
KRT çalışanlarını zam oranlarını hiçbir şekilde müzakere edememiş, konuyla ilgili Fırat Bozfırat tarafından muhatap dahi alınmamış ve zam oranlarını maaşlarının hesabına yatmasıyla öğrenmişlerdir. Bu bir gazeteci için büyük bir aşağılamadır. KRT çalışanları olarak geçen 1,5 yılı özetlememiz için bir kelime seçmemiz istense en uygun kelime muhakkak ki değersizlik ve değersizleştirme olurdu. Kanal daha önce defalarca telaffuz ettiği ve yerine getirmediği ödeme günü sözlerine son olarak 4 Haziran Çarşamba, yani dün tarihini eklemiştir. Ancak bu tarihte herhangi bir ödeme yapılmadığı ve yapılmayacağı da ilan edilmiştir. Ve çalışanlara hak kaybı yaşamamaları, tırnak içinde burası, ve işsizlik maaşı alabilmeleri için kanalı da yıkıma uğratmamaları adına kademeli işten çıkartma teklif edilmiştir. 2 maaş alacağı olan çalışanlara, 3 yemek parası alacağı olan çalışanlara kademeli işten çıkın denmiştir. Bu teklifin reddi ve işten kaçınma hakkının İş Kanunu madde 34 kullanılmasıyla birlikte kanal patronu Fırat Bozfırat ilk defa çalışanlardan oluşan temsilcilerle muhatap olmuş ve sonrası ilgili yöneticiler aracılığıyla kanal emekçilerine 10-15 bin TL arası bayram harçlığı, 27 Haziran tarihli maaş ödemesi teklif edilmiştir. Bu teklif 4 Haziran gecesi yapıldı. Ayın sonu teklif edildi. 27 Haziran geldiğinde 3 olan maaş, 2 olan maaş ödemesi 3'e, 4 olan 3 olan yemek parası ücreti de 4'e çıkacaktır. KRT çalışanlar olarak bu kabul edilemez ve güvenilemez tarihi reddetmiş ve bayram öncesi alın terimiz olan maaşlarımızın yatırılması talebimizi yinelemiş bulunmaktayız. Arkadaşlar, bu bir toplu sözleşme görüşmesi krizi değil. Buradaki insanlar emeklerinin karşılığı olan maaşlarının peşinde, yemek paralarının peşinde. Burasının iyi anlaşılması gerekiyor.
Şu saat itibariyle vaat edilen 10-15 bin TL'lik bayram ödemesi de kimsenin hesabına yatırılmamıştır. Kanal yöneticileri tarafından dün bazı çalışanlara işten kaçınma hakkından feragat ve yayını sürdürme baskısı yapılmış ve KRT emekçilerinin hukuki temeli olan direnişleri gayri ahlaki bir yöntemle kırılmak istenmiştir. Ne tatmin edici bir maaş paketine, ne tatmin edici bir kariyer yapma imkanına, ne de en önemlisi asgari insani muameleye muhatap olmayan KRT emekçileri mesleklerini gazetecilik onuruyla sürdürebilmek, hak ettikleri maaşlarını ve yemek ücretlerini alabilmek, işten çıkarılan arkadaşlarının hukukunu savunmak ve kamunun doğru, güvenilir haber alma hakkına sahip çıkmak için hukuki ve ahlaki sorumlulukları gereği mücadelelerini sonuna kadar sürdürme kararlılığındadır. Bu çerçevede aşağıda sıraladığımız taleplerin makul bir takvim içerisinde amasız fakatsız yerine getirilmesini bekliyor ve istiyoruz. 28 Mart'tan bu yana yapılmayan maaş ve yemek ücreti ödemelerinin ivedi şekilde yapılması. Yemek kartı içerisinde bloke edilen yemek ücretlerinin ayrıca ödenmesi. Yaşadığımız maaş gecikmesi sonucu başta bankalara olan borçlarımızın faiziyle ve diğer mağduriyetlerimizin faiziyle birlikte karşılanması. İşten tazminatlarınız ve bütün hak edişleriniz ödenecek denerek çıkarılan arkadaşlarımızın tazminatlarının ve hak edişlerinin mahkeme süresi beklenmeden ödenmesi. 2 ay aşkın bir süredir ödenmeyen maaşlar sebebiyle çalışanların kendi imkanlarıyla karşıladığı yol ücretlerinin ödenmesi, kazanılmış tüm haklarımızın ve yatırılmayan mesai ücretlerimizin ödenmesi, eksik yatırılan sigorta primlerinin tam yatırılması, süreç içerisinde ve süreç sona erdikten sonra haksız işten çıkarılmaların yapılmaması derhal yerine getirilmesini, ivedi şekilde yerine getirilmesini istediğimiz taleplerdir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Patronumuz Fırat Bozfırat'la ilk defa dün muhatap olma fırsatı bulan heyet içerisindeydi. Kendisi ödeme kriziyle ilgili kendi cenahından, cephesinden bir takım açıklamalarda bulundu. Ancak şu bir gerçek ki özel televizyon kanalları 90'lı yıllardan beri hayatımıza girdiğinden bu yana gazetelere göre pahalı bir operasyon. Giren kişiler de bu operasyonun nispeten pahalı olduğunu biliyor ve buna göre hazırlıklarını yapmaları gerekiyor. Ben bir kez daha buradan kendisine ve kendisine finansman sağlayabileceğini düşündüğümüz dostlarına sesleniyorum.
Bu oluşturulan mağduriyeti, kriz halini gidermek, çalışanların hakkını vermek çok zor değil. İvedi şekilde bunu karşılamasını talep ediyoruz ve dediğim gibi gayri ahlaki yöntemlerle tamamıyla hukuki temelli işten kaçınma hakkını kullanan insanların da taciz edilmeden, üstü kapalı işten çıkarılmakla tehdit edilmeden bu sürecin sonlandırılması en büyük talebimiz.